Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün günlerden pazartesi. Aracımızın dışını bitirmiştik ve içine başlamıştık. Bir ay önce bu videoyu paylaşmıştım sizle. Evet, bir aydır neler oldu bir bakalım. Şu an aracımızın içine geldik. Gördüğünüz gibi yan cepheleri izolasyonunu yapıyorum. Geçen gün bunu yapabildim birkaç saat. Bugün de burayı halletmeye çalışacağız. Bunun öncesinde banyoyu bitirdim arkadaşlar. Banyomuz yüz altmış santim uzunluğunda, seksen santim genişliğinde, paslanmaz krom malzemeden duvarlar. Bir de şu açıdan çekelim. Şu şekilde. Bu ön cephesi bu hafta gelir herhalde. Burada da bir tuvalet taşımız var. Camımız olduğu gibi açık. Evet, banyomuzun yüzde sekseni bitti. Sadece şuraya gelecek olan açılır kapanır kapı sistemi var. Onu dışarıya sipariş verdim. Burası da mutfağımız. Mutfak yüzde doksan bitik. Sadece elektrik değil de su bağlantıları falan var alt taraftan yapılacak olanlar. Burada herhangi bir işlem kalmadı. Çamaşır makinesini yerine sabitledik. Dolap kapaklarımızı kilitli yaptık. Burada üç adet çekmecemiz var. Biri şu an burada park edik. Dolap kapaklarımız da yine kilitli. seksen genişlik, elli derinlik var. Şurası da yirmi. Lavabomuz, bataryamız, hareketli bir başlığı var. Klimayı da buraya monte ettim. Klimanın kumandası şurada. Bir basalım bakalım çalışacak mı? Evet, açıldı. Klimamız aktif durumda şu an. Evet arkadaşlar, son durum bu.
Mutfak ve banyomuz yüzde doksan bitik. Şu an yan izolasyon işlerini yaptıktan sonra zemin kaplamasını değiştiriyoruz. Değiştirmiyoruz, yanlış oldu. Bunu temizleyip üzerine yapıştıracağım yeni geleni. Yine aynen membran mıdır, muşamba dedikleri malzemeden iki buçuk milimetre kalınlığında gri bir ton olacak. Komple bu gördüğünüz yerlerin şu an mavi, yeşil gibi bir ton. Şoförün altı, şu giriş basamakları. Onların üzerleri tekrardan kaplanacak. Hem ısı ve yalıtım, ses yalıtımı falan filan. Burada normalde bu da söktüğüm, yani sökmeyeceğim de iki buçuk milimetre kalınlığında. Yeni gelen de iki buçuk. Orada beş milimetrelik kauçuk bir zemin oluşacak. Evet arkadaşlarım, son durumum bu. Merak edenler, izleyenler ve takip edenler için birkaç hafta sonra ya da bir ay sonra tekrardan görüşürüz. Herkese iyi haftalar diliyorum.